Ekip var kanki. Taarruz yiyorsa gel V S'ye, sonradan da M yirmi dört oynarız.
Ya hadi. Hop. Yemiştim. Hop. Oy. Oy. Al bir daha.
Ekip var kanki. Taarruz yiyorsa gel V S'ye, sonradan da M yirmi dört oynarız. Yiyor mu?
Taarruz V S mi istiyorsun?
Aynen. Kurodayı lan.
TikTokçu gibi şov yapma bana burada ya. <laughs>
Kuru bakayım lan odayı.
Tamam gel bayımı kuruyorum. Taarruz oynuyoruz değil mi? Sonrasında da M yirmi dört oynuyoruz.
Gel. Gel gel M dört yüz on altı gel. Gel.
Tamam gel gel.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni V S'ye çağırdı. Ben de kıramadım. Ekip arkadaşımsın dedi. Gel V S dedi. Önceki V S videolarını sevmiştiniz. Yani iyi izlenme olmuştu. Ben dedim bu videoyu da V S videosu olarak çekeyim. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda iki haftadır falan video yoktu. Yani bayram dolayısıyla falan filan evde değildim o yüzden. Evet ar- Evet arkadaşlar, V S'ye geçtik.
Tamam bekle seni.
Aa, M dört dediydik. Ben K doksan sekizde kaldım ya. Dur şunu patlatayım. Gel. Ya vur beni ya, vur. Dur tümünden konuşayım. Discord'daydık herhalde de. Neredesin? Gel. Vur. Vur beni, vur beni. Kanki.
Evet. Evet kanki.
Oyuna geç, oyuna. Ben de sana oyuna geç diyecektim.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam hadi dur. Beni vur bir kere de M dört almayı unuttum ben. Kanki ne yapan?
Benim pink. Pink çıktı kankim benim pink.
Ha. Beni dedim duvarda benim varım acaba. Bir an düşünmedim değil. Hadi bakalım.
Kanki vur.
Ne oldu? Ha tamam.
Vur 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 vur. Vur beni. Tamam aşağı bak.
Tamam. Bundan önceki bütün V S videolarında kazanmıştım. Bakalım ekip arkadaşıma karşı kazanabileceğim mi? Bir de e, V S videolarına ile olan ilginiz için teşekkür ederim. İyi izlenme alıyor. Hassasiyet ayarları videoları da öyle. Teşekkür ederim yani. Şöyle durum bir bir.
Burada. Aa. Hadi be.
Lan.
Lan. iki bir. Ah, gördüm seni.
Hayır lan nereye düştüm?
Oh.
Kanki. Ha benim biraz pingim var ya.
Ay. <laughs> Biraz pingi var harbiden de. Bir şey yok. Oğlum ne oldu lan öyle? Güzel ışınlandın, tebrik ediyorum. Abi çok hızlı ışınlanıyor. Lan nasıl ölmedin ya? yüz on vurmuşum be. Ya bir sefer yemezler.
Ya.
<laughs> Bir sefer yemezler.
Dur dur dur.
Reloading!
Daha yeni iki taktiği yemezler bir sefer. Oha oha. Hadi be. Gene geçerken vurdum biraz da.
Andaki mı?
Devam. Hadi hadi. Bak.
Eleyeceğim bugün seni ya.
Vay, beş üç yaptın. beş üç yaptı durumu şimdiden reis. Ben genelde ama böyle geriden başlarım. Sonradan sonradan açılırım Arap atı gibi diyecektim.
Hadi be.
beş dört.
<laughs> Hadi hadi.
Cover me! Reloading!
Evet, beş dördü yaptık. Oha oha yavaş. Lan ne?
Ya dua yapmasana lan.
Duvar isteyerek yapmadım.
Al.
Canım birdi.
Target down!
Yat aşağı lan. Neyse bu lan demeyeceğim artık ya. Suyu çıktı. Hadi be. Bak mobil olmanın avantajını aşırı yaşadı biliyor musun? Yakın fight'ta bir şey yapıyor. Daha seri oluyor. Hayır yapma. Gelme. Hadi be.
Ölsen artık lan.
Vay, bayağı çekişmeli gidiyor. Geldi, gördüm orada. Oh, canı bir, canı bir.
Nasıl?
Canım bir. Kaçma kaçma lan.
Çekin yere.
Kaçma kaçma. Hop yedi yedi yaptık.
Enemy down!
Şuna baksana arkadaşlar, doksan F P S oynuyor. Ben ne yapabilirim buna?
Hop. Bir denedi ama
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. No mercy!
lan bu kadar seri oynayabilir misin?
Cover me!
Bak.
Ya hadi be. Yemin ediyorum şans senden yanaydı ya. Fena vurdum ya. Arkadaşlar bu V S'den sonra bir de M yirmi dört rövanşımız var. Her V S'de olduğu gibi. İlk M dört sonra M yirmi dört. Lan
Enemy down!
Nasıl ya?
ay.
F P S farkından dolayı öldü.
Tam kellesinden vurdum ama güzel denk geldi.
Reloading!
Durum ona sekiz. Diyordu bakalım ekip arkadaşın olmayı hak ediyor mu falan filan. V S gel. Hadi be. Güzel güzel.
Lan!
ona dokuz. Hadi ya. Kaçamadım. Vay, onu on yaptı ROX1N Bey. Neredesin?
Kill!
Lan fena vururum fena. Affetmem. Aa! Ya silah bıraktım yanlışlıkla.
<laughs>
<laughs> O kayma esnasında silah değiştireceğim için. Oo, havada vurdu ya. Kestik gibi. Güzel güzel. Gösterir göstermez canım bir kalmıştı zaten. İyi. Neredesin? Gel öyle gel. Ya nasıl ya?
Açıklamada bulabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar hesabı.
Dead! Reloading!
Yani canı çok yoktu direkt. Direkt G G.
Cover me! Kill!
Güzel. on dört on üç yap. Burada güzel çekişmeli geçiyor.
Expired!
Hoy.
Reloading!
Şuna baksana arkadaşlar.
Cover me!
Bakalım on beş on. Tamam ne on beş.
Nice shot!
Ya nasıl?
Reloading!
Ama fena döndüm ha, kabul et, fena döndüm.
Cover me!
Bir an arkada sandım ama hop. Hadi ya, güzel pikledi. Güzelsin güzel. Taarruz V S'sinde çekişmeli geçiyoruz. Öl artık be.
Clear!
Bak iyi yere atmayacaktım orada, yere atmayacaktım.
Yani ölmen lazımdı yani. iki üç headshot yedi, body yedi.
Arkadaşlar.
Reloading!
Bir zahmet ölsün.
Nice shot!
Ya şuna baksana abi. İyi mi döndüremiyorum ki?
Cover me!
Kaybet.
on yedi yaptık durumu.
Reloading! The blue team leads with thirty seconds left.
Tapsın.
Hadi ya, yüz on altı vurdum, yüz on altı.
Öyle artık, öyle artık, öyle artık.
<laughs> Sen de öl. yüz on altı ne ya, üflesem uçacak. Lan kaskı yok, kaskı yok. Abi kaskı yok.
Enemy down!
Oy, son anda, son anda aldık, son anda.
Blue team victory!
Gerçekten güzel V S'ydi ha, harbi var ya. Efsaneydi. Evet arkadaşlar, taarruz V S'sini on sekiz on yedi zor da olsa kazanmayı bildik. Şimdi M yirmi dörde geçiyoruz. Önce bir konuşalım bakalım. Gel bakalım ROX bir Bey. M yirmi dört gel lan.
Sesleme.
Ses gelmiyor. Kanki ne yaptın?
Sanki emülatör olmasın var ya. Zorlayamam da emülatör olunca.
Sus. Sus, ağlama, sus.
Emülatörle zorluyorum oğlum seni.
Sus. Sus.
Ağlama, ağlama. Mobil gel bu daha yiyorsan mobil gel.
Sus. Sus, ağlama, sus. Mobil geçmişimiz de var bizim.
Ağlıyor arkadaş. Aynen aynen. Almışsın doksan F P S'i bana burada atıyorsun.
Gel M yirmi dört gel.
Gel bakayım bir.
Tamam gel gel.
Gel. Evet arkadaşlar, şu an M yirmi dört V S'sine geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda odayı kurduk. M yirmi dört V S'sine geçtik. Bildiğiniz gibi taarruz V S'si çok zevkli bir şekilde bitmişti. Dedik bir de M yirmi dört atalım. Arkadaşlar bu tarz V S videolarının gelmesini istiyorsanız, e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de tümü açmayı unutmayın. Hadi bakalım M yirmi dört V S'sinde ne yapacağız? İyi, M yirmi dört çekileyim zaten. Şöyle tümünü açayım. Gel bakalım ROX bir Bey. Ekip arkadaşınla olmayı hak ediyor muymuşum? Hadi bakalım.
Team match, let's go.
Taarruz V S'sinde bir farkla son anda bir fark bir sayı alarak kazanmıştım. Bakalım M yirmi dörtte ne yapacağız? Neredesin? Ne yaptı o ya? Geldi. He. Ne oldu kanki? Dur. Ne oldu kanki? Lan Allah Allah. Alo. Alo. Ha, vurayım mı?
The blue team has scored for the first time!
Bak gene silah almayı unutmuş ya. Vur beni.
It's all about humanity.
Tamam, ödeştik. Hadi bakalım. V S'miz şimdi tam olarak başladı. Bu vuruş benden sizlere gelsin. Hadi be.
It's all about humanity.
Oo. Reis bir, iki bir ya. bir sıfır daha doğrusu saymıyoruz onu.
About humanity.
Oo, dişli çıktı M yirmi dörtte ha. Beklemiyordum o vuruş yapacağını.
All about
Hop.
Kill!
It's all about humanity.
Şöyle ilk sayımızı aldık artık ya. Bu nedir? İki tane sayı verdik. Yeter. Ah, oradan çıksaydı yemişti beyinle. Devam devam. Durum üç bir.
Enemy down!
Hop. İşte böyle alırlar.
Cover me!
Şunun da mermisini dolduralım. Gördü beni. Ah. Hop.
Clear!
Yaptık durumu üç üç. Mikrofonunu açmıyor herhalde. Bir sorun oldu. Lan.
It's all about humanity.
Oy.
Hadi be, o da bana vurdu ama.
Reloading!
Bir tane daha vurma çok pis avantaj oldu bana. Neredesin? Bak gene atlayacak oradan.
All about. It's all about humanity.
Hadi be. Güzel güzel. Eşitlik sağlandı. beş beş. Oy.
About.
Bak bu güzeldi ha.
It's all about humanity.
Durum altı beş. Arkadaşlar bundan önceki V S videolarına gerçekten iyi bir destek gösterdiniz. Teşekkür ederim. Hadi. Hadi be, yapma. Güzel güzel. altı altı. Bir o alıyor, bir biz alıyoruz. Hadi be. Hayır hayır, tava yok, tava yok. Tava falan atmaya çalışıyor ya. Reis iyice biz de bot sandın ha.
Dead!
Al bunu lan. Sen kime tava çekiyorsun?
Reloading!
Yani tavada yemeyiz yani. Hadi be. Güzel vurdu, güzel. Ben kaçırdığıma vurdu. Ha, hiç sıkmadı mermi. Oy. Kaç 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 kaç. Üf üf. Üf üf, hayır. Bekle abi, bekle. Tavanı nasıl yiyeceksin sen birazdan?
Target down!
Oy. Gerçi tava yok herhalde ya. Te. Görev yapmak için tabanca almıştım.
Cover me!
Durum sekiz sekiz. Bak bu da güzel geçiyor. Neredesin?
Expired!
dokuz sekiz ama burada isteyerek mi durdu yoksa?
Reloading!
Hadi yapma. yedi bir.
No mercy!
Oy! Ya amacım yumruk atmaktı ya. Yine elime aldım silah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hadi be, güzel güzel. Ne kadar sayı vermiş olsak da öndeyiz yani.
Hop.
Target down!
O değil de mermiye kafa atıyor bildiğin ya.
Cover me!
Cidden nasıl vursam laps gidiyor böyle.
Reloading!
Ah, ben de kafa attım mermiye. Güzel güzel. Ama şu şekilde vuracağım ya. Herkese vurdum. Bir sana mı vuramayacağım? Al üç yüz altmış çekerim. Lan
No mercy!
on iki on. Güzel güzel.
Cover me!
Lan yapma. Gel. Aa. Üf üf üf. Kaç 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 kaç. Çok güzel. Çok iyi savuşturduk. Vuramaz. Çok seri oynuyor. Hop al bunu. Al bunu. İşte bak bunu alırsın. Daha yeni almadın. Ayıp oldu ama daha yeni. Oy! Al bakayım onu.
Reloading!
Tarihin vuruşu olarak yaz kenarıya. Al üç yüz altmışı da. Hop şov yapıyoruz şov.
Cover me!
Güzel güzel. Ama bak bu iki, iki vuruş oyun sildirtir ha. Yapma yapma, yerde kaldım. Ya hayır ya. Yapamadım hareketi. Hadi yapamadım. Al üç yüz altmış. Al bir daha. Bak bunu yaparım işte. üç yüz altmış nedir, nasıl çekilir? Ver bunu da. Mutla çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Reloading!
Kaçırdım. Düz gösterecek. Hadi be, kaçamadım. Bak iyice hırsa birmiş. Taarruzdan sonra mikrofonunu falan kapattırıyor. Ah! Moda girdi yavaş yavaş ya. Al o zaman üç yüz altmış. Hadi be. Al bir de.
Ne oluyor ya? Bir o çıkıyor bir ben çıkıyorum. Mermi bitti. Ah be. Güzel. Ama bir kolsuzluğumuz vardı orada ya. Sahibinden satılık kol aranıyor orada. Ya kaçır bir tane. Bak gaza geldi gaza. Üç tane üst üste aldı. Ah dibinden kaçtı.
Kill!
A V M mi o, A V M mi? Bak bir de A V M çekiyor utanmadan ya.
Cover me!
on yedi on altı. Tamam. Ben aldıysam bu sayıyı. Bu sayının ikincisi de gelir. Üçüncüsü de gelir.
No mercy!
Hop. on sekiz.
Reloading!
Çok silah değiştirmemin sebebini ben de bilmiyorum. Alışkanlık. Mermisi bitmeden öteki silaha geçiyorum.
The blue team leads with thirty seconds left.
Hadi be. Son otuz saniye. M yirmi dört V S'sinde de bir, bir fark. Oy güzel vurdu. O haydi be. Vallahi güzel vurdu. Ya son saniye bak ya. Bir sefer de ben kaybettim. Hadi lan son saniye bir vuruş olur mu?
Red team victory!
Güzel güzel güzel. Son saniyede bak. M yirmi dörtte de son saniyede aldı ya. Yapacak bir şey yok, berabere kaldık. Ama cidden eğlendim ya, güzel V S'ydi. Çağıralım bakalım takıma, düşünceleri neymiş. Sesim geliyor mu? Alo. Bir daha çağıralım. Kanki sesim geliyor mu?
Geliyor.
Güzeldi valla, eline sağlık ya. Güzel V S'ydi.
He?
Güzel V S'ydi diyorum ama ha. M taarruzda ben bir farklı aldım son saniyede.
Aynen.
Sen de A V M vurdun son saniyede. Hadi o biraz sayılmadı ama hadi sayılsın yani.
<laughs>
Neyse ileride bunun rövanşını atarız. Bir birle kalmayız biz. Ben daha iyiyim senden.
Gel bu da M yedi yüz altmış iki bu sefer M yedi yüz.
Onu da başka videoya saklayalım. Çok uzun oldu.
Gel öylesine bir M yedi oynayalım.
Tamam, videoyu, videoyu kapatayım da. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam ben de kapat.
Ee, bu tarzda V S videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterli. Aynı zamanda yorumlarda da içerik önerilerinizi sunarsanız çekebilirim. Dediğim gibi video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.